Tevbe 102 Kırık Meal. Daha kim vardır? Ve âkharûne diğer bir takımları ki i'tarafu itiraf ettiler neyi? Bi zunubihim günahlarını. Halatu hem de karıştırmışlardır neyi? Amelen ameli öyle amel ki salihan salih olan neyle? Ve âkhara diğeriyle öyle diğeri ki seyyien kötü olan. Asa kesin oldu ki Allahu Allah ne yapacak? Eyyetûbe tövbe nasip edecek kime? Aleyhim onlara. İnnallâhe şüphesiz ki Allah gafurun gafurdur, rahimun rahimdir. Ve âkharûne i'tarafu bi zunubihim halatu amelen salihan ve âkhara seyyien. Asallahu en yetûbe aleyhim. İnnallâhe gafurur rahim. Çevrenizde bulunanlardan ve Medine halkından diğer bir takımları da vardır ki onlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ile birlikte cihada çıkmak gibi salih bir ameli, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan geri kalmak gibi kötü olan diğer biri ile karıştırmışlardır. Ama onlar bu suçlarını yalan yeminlerle destekledikleri sahte özürlerle örtbas etmeye kalkmamış, bilakis Allah'a karşı günahlarını itiraf etmişlerdir. Allah'ın onların tövbesini kabul etmesi kesindir. Şüphesiz ki Allah günahlarını itiraf etmek suretiyle tövbe edenleri çokça bağışlayan bir gafurdur. Tövbe eden kullarına çok acıdığından kendilerine lütufta bulunan bir rahimdir.